Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, lgs matematik şimdi size kitap yani kaynak önerinde bulunacağım. Gençler ben biliyorsunuz lise matematik öğretmeniyim. Sizler için bu sene ortaokul kanalı açtım. Kısa bir zamanda gittim kırtasiyeye. Kitaplarınıza bayağı bir inceledim. Geçen sene de birkaç tane bilim kaynak zaten vardı ama iyice emin olmak için gençler kitaplarınıza falan baktım. Ben sorularda gençler niteliğe bakarım. Yani nitelik nedir hocam? Soru yani kitaptaki soruların gerçek sınava yakınlığıdır. Zorluğu kolaylığı gençler ben burayla çok fazla ilgilenmiyorum. Bence siz de burayla çok fazla ilgilenmeyin. Sizin için önemli olan sınavdaki sorular yani alacağınız kaynaklarda kitapların niteliği olsun. Şöyle bir göz gezdirin. Yani onun öncesinde tabii ki çıkmış soruları gençler şöyle pardon maviyle yazın. Çıkmış sorular şöyle bir öncesinde bir analiz edin, tamam mı gençler? Hani adamlar ne soruyor? Her ders bunu geçelim. Matematik, fen, sosyal, inkılap, bütün derslerde bunu yapın. Sizden adamlar ne soruyor, nasıl soru yaklaşıyor biliyorsunuz artık yeni nesil soru tarzları çok fazla yaygınlaştı. Ve ben de en çok buna dikkat ettim arkadaşlar. Tabii ki ben size bir şey söyleyeyim mi gençler? En güzel kaynak aslında ÖSYM'nin yayınladığı kazanım testleri, kitapları falan cidden çok ama çok güzel. Zaten onları kesinlikle çözün. İlk başta size tavsiyem ilk bu olacaktır. Bunun yanında gençler bir tane kitap vardı. Nitelik Süper. Şöyle ben yazayım. Şöyle hatta diğer sayfaya geçeyim. Diğer sayfada yazayım arkadaşlarım. Bakın gençler, Nitelik Süper diye bir kitap vardı. Nitelik Süper 8. Bunun sorularına baktım gençler. Sorular şöyleydi. Yani bak dediğim gibi hani sınava yakın gibi gördüm ben. Çünkü sizin son sorularınızı böyle çok fazla araştıramadım. Ama baktığım kadarıyla da böyle incelemek için sonuca baktım. Bu kitabı arkadaşlar soruları güzel, yeni nesildi. Şöyle kararımı söyleyeyim size göre. Orta zor karışımı diyebilirim gençler. Bu kitabı değerlendirebilirsiniz. Ondan sonra bu Arı Yayınları'nın bir tane tekrar kitabı vardı. Arı Tekrar 8 mi ne verdi? Tekrar 8 birinci dönem aynen. Birinci dönem. Böyle bir kitap vardı gençler. Bu kitap da güzel bakın. Tekrar etmek açısından konuyu öğretici bakın hani. Konuyu öğretici soru tarzları arkadaşlarım. Dediğim gibi benim en büyük baktığım aslında soruların size konuyu öğretmesi, bir yandan da sınava hazırlaması. Çünkü ben yani lisedeki öğrencilerim her zaman bunu öneririm. Çıkmış sorulara yönelik kitap almanızı öneririm derim. Arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Çok zor kaynak evet iyidir ama bu çok zor kaynak arkadaşlarım böyle nasıl diyeyim Şubat'a kadar bitirmeniz gerekiyor. Şubat'tan sonra artık sınava yönelik orta halli mesela hani sınava yönelen kitaplar varsa onları çözün. Olabildiğince fazla soru çözün. Zaten sizler benim öğrencilerim olarak ben size matematiği söz 20'de 20 yaptıracağım. Biliyorsunuz yaz kampı başlattım. Tabii senin için de konu anlatacağım ama ilk defa izleyenler için söylüyorum.
Oynatma listesine bakarsanız matematik 20'de 20 matematik kampı başlattım. İlk videodan bir tanesine bakın. Örnek olsun. Ne kadar fayda alacağını göreceksiniz gençler. Tamamen bakın, tamamen ÖSYM'nin sorularına yönelik sorular çözüyorum ve ona yönelik dersler anlatıyorum. Birkaç tane video izleyin ve konuyu ne kadar iyi anladığınızı, mantığını ne kadar çok iyi kavradığınızı göreceksinizdir. Hiç bilmeyen için söylüyorum. En kötü gençler biliyorsunuz yorumlara bile baksanız yeterlidir. Ben Çetin Hoca Akademi kanalının da sahibiyim. Orada gençler 55 bin 60 bine kadar ulaştık 1,5 yılda. Bu kanalı ben sizler için yani hani bu sene açtım. Çünkü orada video yayınlıyordum ama çok fazla şikayet geldi. Hocam LGS hani biraz bildirim fazla geliyor diye ben de yarıda kestim geçen sene. Ondan dolayı bu sene tam takır sizlere girdim gençler açıkçası. Ondan dolayı muhakkak ama muhakkak benim ders anlatımlarımı izlerseniz zaten ben size olabildiğince fazla soru çözeceğim. Hiç merak etmeyin gençler. Bütün kaynaklardan sorular çözeceğim. Tek bir kaynaktan değil. Tamamen sınırlı sorular çözeceğimden dolayı ben sizin matematikte sıkıntı yaşayacağınızı tahmin etmiyorum. Hani diğer derslerde arkadaşlarım açıkçası bilmiyorum. Hani videonun altına yorum yapıyoruz. Hocam başka hangi kaynak yani yayınlar hani yani YouTube yayınlarını kanallarını izleyelim diye. İnanın gençler sizin için çok fazla YouTube kanalı analizi etmedim, incelemedim. Ondan dolayı da gençler olabildiğince her kanaldan faydalanmaya çalışın. Hangi hocadan dinliyor, anlıyorsanız o hocayı dinleyin. Sizin için önemli olan kanalın popülerliği değil, sizin anlamanız önemli olan gençler. Ona dikkat edin. Benim sizden tek isteğim bu olacaktır. Hani bir iş yapıyorsanız ondan verim alın gençler. Hani zaman ayırıyorsanız onu öğrenin. Hani boş yere orada Ayşe bana tavsiye etti. Tamam bu önemli şeyler ama Ayşe tavsiye etti. Sen dinledin, anlamadın. Ne olacak? Yani hep oradan mı izleyeceksin? Hayır. Ne yapacaksın? Başka kanallara bakacaksın. Okulda göreceksin. Ama YouTube gençler biliyorsunuz bir sürü kanal var. Bir sürü hoca var. Bu yönde çok ama çok şanslısınız. Ondan dolayı gençler bir size tavsiyem şu olacaktır. Herhangi bir dersi dinlerken not almayı unutmayın. Tamam mı gençler? Not almayı unutmayın. Ne olursa olsun muhakkak not alın. Gençler hız yayınları vardı. Ona gelelim. Hız yayınlarının kitabı vardı. Şey vardı bir de Okyanus, Master Okyanus vardı gençler. Okyanus Master, bir de Bilfen'e baktım aslında. Bilfen'i bildiğim için. Gençler Bilfen'de şöyle bir şey fark ettim. Yeni nesil soru göremedim. Deneme önerisinde göstereceğim. Oradaki sorular daha güzeldi. Hani kitabına baktığım zaman yeni nesil soru tarzı çok fazla görmedim. Zorlayıcı sorular var mı? Evet, zorlayıcı sorular var ama deneme videomu da muhakkak izleyin. Orada gençler orada size söyleyeceğim zaten. Hani alabilir misiniz? Evet alabilirsiniz. Zaten arkadaşlarım bakın her dersten olabildiğince sınava kadar en az 3-4 tane soru bankası bitirin. Öncelik bakın öncelik Konuyu çalışın. Ardından soru çözün. Bakın şimdi konuyu çalışın derken ilk başta konuyu çalışmanız bir saatinizi alır, tamam mı? Örnek veriyorum. İkinci tekrarınızda bu 30 dakikaya düşer. Üçüncü tekrarınızda bu 15 dakikaya düşer. Hani ondan dolayı herhangi bir konudan soru çözmeden önce muhakkak şöyle bir göz gezdirin. Formüllerine şöyle bir bakın. Kuralları varsa kurallarına bakın. Tanımları varsa tanımlarına bakın. Çünkü bunlar önemli gençler ve muhakkak çalıştığınız her konudan kendinize özel konu çıkartın. Hani senin anlayacağın şekilde özet çıkar. Çünkü niye? Sen orada kendin anlayacağın şekilde notlar çıkardığın için neleri bilip neleri bilmediğini orada gördüğün için bir soru bankasına geçmeden önce o konuyu böyle 10 dakika 15 dakika formüllerine şöyle bir göz gezdirip de soru çözerseniz faydasını görürsünüz gençler. Hiç merak etmeyin. Bunun gibi tavsiyeler her zaman sizlere bulunacağım. Benim verdiğim size teknik taktikleri gençler sakın ama sakın bakın dikkate almamazlık yapmayın. Bunlar altın kurallardır arkadaşlarım. Size bu konuda zaten çok çok yardımcı olacağım. Hiç merak etmeyin gençler. Kitaplarda dediğim gibi arkadaşlarım her kitap her yayın güzeldir. Bu kitapları ben inceleyebildim. Çok fazla inceleyemedim dediğim gibi. Çünkü hani diğer derslerde de inceledim arkadaşlar. Fenize baktım. Hani tabi bunu hocalardan yardım da aldım da. Vatandaşlık diyorum. Sosyal bilgilerinize baktım. Hani bunlar dediğim gibi gençler destek aldım. Açık söyleyeyim. Başka öğrencilere sordum. Yani bu sene sınavda iyi yapacak öğrencilere de sordum. Onların tercihi nedir diye. Genelde daha çok bu öğrenciler deneme önerisinde bulundular. Çünkü denemelerde netlerini arttırdığını söylediler. Ondan dolayı da gençler deneme videosunu muhakkak izleyin. Yani ben şu taraftayım arkadaşlarım. Konuyu biliyorsanız ve soruyu çözerken de soruyu gerçekten anlayarak çözüyorsanız ben sizin sıkıntı yaşayacağınızı tahmin etmiyorum. İşin tamamen mantığı budur arkadaşlarım hani. Her yayın güzeldir. Bakın inanın bakın her kaynak güzeldir. Sınava yakın, sınavdan zor, kolay ben buna hiç dikkat etmiyorum arkadaşlarım. Önemli olan senin rakibin kendindir. Bunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlarım. Rakibiniz kendinizdir. Sen kendinle yarışacaksın. Başkasının dediği, yaptığı sizi çok fazla etkilemesin. Yani sadece alabileceğiniz verimi alın, kapatın konuyu. Yani bunlar çok önemli. Gençler artık bakın sınav dönemine girdiniz, sürecine girdiniz. Artık çok fazla böyle Instagram'dır, şeydir çok fazla takılmayın. Arkadaşlarınızla böyle belli başlı size kötü gelen böyle mesela moralini bozan kişilerle çok fazla konuşmayın. Sizin modunuz düşecek insanlarla çok fazla takılmayın. Siz artık sınav yılına girdiniz. Sınav yılına girdiyseniz arkadaşlarım plan program muhakkak yapmanız gerekiyor. Yazdan zaten başladınız. Matematiği bitirdiniz mi zaten arkadaşlarım inanın müthiş müthiş kazanım sağlayacaksınız. Çok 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 rahat edeceksinizdir. Çok hızlı koşmayın. Ben sizi koşturacağım. Merak etmeyin arkadaşlarım. Şu an kondisyon yapıyoruz. Şu an ısınıyoruz, terliyoruz. Ocak, Şubat, Mart gibi ben sizi koşturacağım. Ondan sonra tekrar arkadaşlarım Tempomuzu azaltacağız. Mayıs'tan sonra tekrar depara kalkacağız arkadaşlarım. Sistemimiz bu şekilde ilerleyecektir. Bunun çünkü mantığı bu şekilde olacaktır gençler. Hiç merak etmeyin. Diğer dersle ilgili kaynaklarla önerilerinde de bulunacağım. Deneme önerilerinde de bulunacağım. Aynı zamanda ders çalışırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nasıl çalışmanız gerekiyor, matematiğe nasıl çalışmanız gerekiyor, ne bileyim fen bilgisi nasıl çalışmanız gerekiyor, Türkçe nasıl çalışmanız gerekiyor, sosyal nasıl çalışmanız gerekiyor. Bu konuların hepsine size destek vereceğim. Sizlerden benim tek isteğim arkadaşlarım şu an için bu dediğim kaynaklara bir göz gezdirin. İçinize sinerse alın. Bakın hiçbiri benim babamın oğlunun yayını değil. Ben sadece araştırdım, baktım, size söyledim. Bir sürü kitap var. Devasa kitap var arkadaşlarım. Hani müthiş kitaplarınız var. Yani çok büyük bir şanslısınız bu konuda. Olabildiğince fazla kaynak çeşidiniz var elinizde. Yani bakın önemli arkadaşlarım. Elinizde kaynak varsa öncelik onları bitirin. Boş yere kaynak almayın. Elinizde kaynakları bitirdikten sonra kaynak almaya çalışın. Yani eşiniz, dostunuzun, arkadaşınızın, kazanan arkadaşlarınız varsa, kaynakları boşsa onları alabilirsiniz gençlerim. Çok fazla masraf yapmanıza gerek yok. Zaten ben